Ah selam. Tekrar hoş geldiniz. Uzun zaman oldu, öyle değil mi? <laughs> Şimdi hepiniz biliyorsunuz ki çok fazla şey yaşandı. Ve küçük şapşal zihinleriniz için bir hatırlatma harika olur, değil mi? O zaman lütfen bu onuru bana bahşedin. <clears throat> Birazcık geriye saralım. Hikayeyi anlatalım. Lu elmayı verdi. Cennet öfkelendi. Hızlı olalım, birkaç sayfada hasar alım ileri. <laughs> Charlie Morningstar, Lucifer'ın kızı, kıyım duracak var onun planı. Otel açtı, günahkarları buradan kurtarmak amaçlı. Adem cennetin manyak generali, günahkar öldürmek ona zevk verirdi. İmha yakın, koşun kaçın, Adem gitarı kaldırmış size gelir. Kızımız Charlie baya çaresiz. Bu günahkarlar tövbe etmekten aciz. Casusu affetti boş bir şarkıyla. Ahmak TV kafanın onuru ayaklar altında. Gittim Carmilla ile toplantıya. Silah taciri kadim biri. Velvet onu zorladı. İtiraf et, aldın meleğin canını. Angel'ın dans yeteneği, durumu tam bir trajedi. Askla yakınlaştılar. Hadi ama çok sıkıcılar. Kızımız Charlie konuştu Lu'yla. Anasını ördeklediğim bir işe yara. Mimzi geldi gelmez olaydı. Ben ve Haskır pekiştirdik arkadaşlığımızı. Charlie cennetteyken pek de hoş görülmedi. Amacını anlatmaya çalıştı. Konsey cehennemi izledi. Angel ve Pen ve Cherry'yi.
Yaramayın.
Cennet cehennemin kıyım emrini verdi. Vera ve Em kavgalı, sırlar ortaya çıktı. Peki melekmiş meğer, cehennemde aşka düşer. Kızımız Charlie depresif halde. Götürdüm tanıştırmak için Rosie ile. Yam yam ordu onu dinledi. Carmilla Vegi'ye ücretsiz bir ders verdi. Kaçınılmaz imha günü kapıda. Benches öne atladı kahramanca. Aldım ufak bir yara, Adem'i gömdük toprağa.
Sikik ezikler. Ya!
Tüm işi ben yaptım ama Nifty kıydı Adem'in canına. Cehennemde işler değişir, otel yeniden tamir edilir. Var bir planım, ibre tersine dönecek. Göründüğü gibi V'lerde bir boklar yiyecek. Peki kimler kazanacak, kim arınacak? Olay da bu, bakalım neler yaşanacak. Ters köşe ne daha neler olacak. Gülecek, ağlayacak, delireceksin. Ama söz sıkılmayacaksın.